Bismillahirrahmanirrahim.
Yes.
Ne be?
Ben.
Ben. Burada. Geliyor. Arkadaşlar merhaba. Biraz gürültülü bir ortamdayım. Misafir geldiği için ve gece 1'e kadar durabilirler. Ve şu an saati gördüğünüz gibi 12:22 geçiyor. Birazdan buçuk olacak yani 8 dakika sonra ve Roblox'taki korkunç oyunlardan birini oynayacağım. Adı da Ben. Ben, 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 ben. Az önce biraz deneme yaptım. Sonra video aldım, bir an böyle ben, ben, ben deyince korktu. Ben, ben, ben. Şimdi oynuyorum. Çok heyecanlıyım. Çok korkuyorum birazcık da. Bakın bu oyunu oynayacağız. Bir dakika, bunun profili böyle değildi. Ne ara böyle oldu? Çok masumdu yani. Bismillahirrahmanirrahim.
Yes.
Ne be?
Ben.
Ben, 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 ben. Burada. Geliyor.
Yes.
Orada elim gelecek azıcık arkadaşlar, kusura bakmayın ama çok korkuyorum şu anda ya. Ölmek istemiyorum anlık ben. Ben gece 3'te oynayacaktım ama 3'e kadar bekleyemedim. Bir tane kafes var, oraya atacağım. Tamam bir öleyim, ne olacak yani. Bilmiyorum, ölmemek daha iyi. Ölmek ya da ölmemek. Burayı şey yapabilir miyiz? Tövbe, yakınlarında galiba. Buralarda bir yerde korkuyorum. Ben şu Afsada'yı takip edeyim bari arkadaşlar. Acaba ölünce ne olacak çok merak ediyorum. Bunların hepsini göreceğiz. Böyle garip garip sesler geliyor. Sanki daha da böyle gece korkunlaşmış gibi, ben bilmiyorum. Yani bunu gece... Aha da orada. Nerede önümde? Bismillah, çok korkuyorum. Hiç korkmaya gerek yok aslında. Kafeslere falan, ben altın peşindeyim ya resmen. Kafeslere falan mı gideceğiz? Gerçi kafeslerin kapısı açık. Ben Kitty'den gelmiş aklıma kafes. Ben de değil, bu başka bir şey. Aa, giremiyorum. Atlattık mı?
Aa, orada ben kaçayım. Arkadaşlar gece yani 12.30'da bile şu an saat 12.30 falan olmuştur. Kabini açmışlar. Yani pek bir şey yok ama biraz böyle tadı korkulaşmış gibi sanki, bilmiyorum. Hayatımda ilk defa gece videosu çekiyorum. Buraya gelinmiyor arkadaşlar. Ha, buraya gelinmiyormuş. Ay, burayı nasıl açacağız ki ben bilmiyorum.
Harry.
Ya, ailem de uyanık. İlk defa gece videosu çekiyorum yani. Ben hep korkuyorum gece 3'te böyle garip garip şeyler olduğu için hiç yapamıyorum ama gece 3'te değil de gece 12'de yaptım. Ben hiç 3'e bekleyemeyeceğim şu an ya, 2 saat. Hala böyle titriyorum ama bir şey yok yani. Birazdan belli olur aslında. Buradan geçilebiliyor mu? Aha orada. Ay kaç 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 kaç.
Yes.
Hey. İlayda benim yanımda mıydı? Yes falan diye ses geliyor. Ben.
Yes.
Ha, bu yes sesi işte. Daha sonra Spider bir Piggy istek ve önerileriniz için daha fazla hangi oyun oynayacaksam ben PKX'de oynayacağım. Uf, nereye kaçacağım ya?
Harry.
Arkamda şu an çocuk ağlama sesi geliyor. Onu hiç kasmayın yani. Gece 12'deyiz şu an, tüm çocuklar uyuyor. O yüzden bir de misafir. Kurtuldun mu? Niye ses geliyor, ben korkuyorum. Arkamda sanıyorum ben. Değilmiş. Ha, bir geliyor bir kurtuluyorum ya. Aha orada.
No.
No dedi. Tövbe estağfurullah.
No.
Ölsem de ölmüş olurum zaten, çok bir şey olmaz ki. Arkamızda geliyor. Ağır ağır geçiyor ya.
Harry.
Ya. Tamam, anahtar falan mı?
Yes.
Ne diyorum be amca? Amca mısın, dayı mısın artık neysen. Ne diyorsun anlamadım.
Harry.
Yanında mıydı ya, arkamızda şu. Ben kaçıyorum sadece arkadaşlar, ona bakıyorum ama.
Harry.
Aa!
Geliyor. Orada kalsaydım ben arkamdan geliyor sandım, ona doğru ilerliyormuşum meğerse.
Harry.
Ya niye ikide bir evime geliyor ya?
Yes.
Bu sesler nereden geliyor ya, ben anlamadım. Şimdi ben tam da anlamadım da arkamda falan herhalde. Çok az kaldı. Ben böyle dolaşarak mı geçeceğim?
Harry.
Aa, o benim yanımdaydı. Galiba kapını açmış.
Yes.
Tövbe estağfurullah. Ben niye kralla basıyorum? Baker Butter mıdır nedir onu takip edeceğim. Çocuk sesi geliyor ya.
Harry.
Biz kaçıyoruz şu an. Eyvah burada ya. Bekir midir nedir onu takip
Yes.
geliyor. Bir yerden çıkıyor, bir yerden giriyor, anlamadım ki ben bunu yani. Bir takip etsem onun peşine koşarım.
Harry.
Nerede o ya? Buralarda ben saklansam mı acaba?
No.
Kaçmak daha eğlenceli. Neyse zaten az kalmış, hadi. İade etmem lazım. O ne kral.
Yes. Yes. Yes.
Harry.
Bitti oyun. Bitmedi mi oyun ya? Heh, tamam. İyiydi arkadaşlar oyunumuz, ben güzeldi. Yani pek bir şey göremedim aslında. Ama her şey daha yeni başladık yani oyuna. Her an her şey olabilir bu arada. Bot değil, player olsun. En az korkunç olanı seçiyorum arkadaşlar. Player'ı zaten bu biraz garip geldi bana yani.
Tom asked Ben to meet him here before everything went wrong.
Ne diyor be?
Reconfigure.
Skip diyorum arkadaşlar. Ya niye böyle oluyor ya? Bu da bir başlangıç olabilir belki. Aa, 22. Ne? Benden bahsediyor. Biri benim dedikodumu mu yapıyor? Tam öyle derken bir şey olmuyor. Ya niye süre bu kadar az? Neyse. İyi oldu yani, ölmemiş olacağız orada. Killer. Aslında oyun yeni başlıyormuş. Killer'ı seçmişler. 10 dakikamız var. Bir şeyler bulmam lazım. Ben. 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 Ben tam derken dedi. Duyuyor mu beni ya? Ne diyor bu? Ya bunlar niye böyle yes falan bir şeyler ses çıkartıyor? Ne oluyor ya? Daha çok zaman var. Ben bunu takip ediyorum inşallah. Türk milleti. Türk milleti. Arkadaşlar ben çok sıkıldım. Gördüğünüz gibi normal bir şey yani. Bazen ses çıkıyor. Ben çıkıyorum oyundan. Part 2 için abone olup like atmayı unutmayın. Bölüm 2 gelecek. Ama çok sıkıldım yani. O gece 3 şeyler falan da yalan olabilir arkadaşlar yani. Söyleyeyim ben.